فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَكْرَمَنْ. Allah insanı bir şeye müptela ettiği, yani imtihana soktuğu zaman, insana verdiği zaman, insana bol bol nimet verdiği zaman der ki Rabbim bana ikram etti. Ve emme izâ mebtelâhu fekadere aleyhi rizkahu. Ama tam tersi bir imtihan yaparsa, rızkını daraltırsa, feyekulu Rabbi ehanen, lafa bakın. Der ki Rabbim bana ihanet etti. Konuşmaya bakın. İnsanın geleceği noktaya bakın. Bu kadar mı alçalır? Evet, bu kadar alçalırmış insan. Rabbi ehanen diyecek kadar. Bu kadar mı? Evet, bu kadar. Hayvan bile bunu demiyor. Hayvandan aşağı bir hale geliyor. Bir musibete uğradığı zaman, Allah onun rızkını daralttığı zaman, فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَهَانًا. Rabbim bana ihanet etti der, feryat figan eder.